Merhaba arkadaşlar, ben e, yeni bir ürün aldım. Bunun linkini ve nasıl bir şey olduğunu size paylaşmak istiyorum. Böyle bir şey. <clears throat>
Böyle bir şey.
Şuraya koy Yiğit. Şuraya da bunu koyalım. Bunu da koyalım.
Kabloyu açıyorum.
Hayır, kabloyu açmamıza gerek yok. Ee, bir adet ışıklı klavyemiz, bir adet e, Bluetooth'u Bluetooth'u bağlamak için kullanılan bir e, şey.
Bu da ışıklan.
Bunun arkasına bunu takıyorsunuz. Şurayı da kafaya takıp prize taktığınız zaman buradan ışıklar yanıyor. Ondan sonra e, bu farelerin kafalarını bu yanlara taktıktan sonra klavyeyle fareninkini ışıklar yanıyor. Ondan sonra Bluetooth'la bağlanıyorsunuz. J Z H K diye bir Bluetooth geliyor. Böyle bir şey. Ürünün linkini e, koyacağım, merak etmeyin. Almak isteyen alabilir ve hangi oyunlarla geçerli olduğunu söyleyeyim. Brawl Stars, Free Fire, P U B G Mobile ve benzeri silah ataması olan her oyunda kullanılabilir. Görüşürüz.